Geldik.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Merhaba. İyi.
Ben arabamı pil aldım.
Ben yumurta aldım.
Aa, Eymen, sen bugün okula mı başladın?
Evet.
Başındaki taç çok güzelmiş.
Hı hı. Okula başladı yazıyor.
Evet, ne yazıyor tacında?
Okula başladı.
Okula başladım yazıyor. Alya, elindeki yumurta mı?
Evet.
Yeni mi aldın onu?
Evet. Şimdi bunu açacağım.
Açacaksın. İçinde ne var acaba?
Şeker.
Çok merak ediyorum.
Açayım mı?
Eymen, elindeki ne?
Elimdeki tornavida.
Hayır, öyle yapma, kırılır. Bana ver. Bana ver, sen o arada yumurtanı aç. Oğlum kırılırsa hiçbir işe yaramaz.
Anne ama şöyle piller lazım.
Bakabilir miyim bir? İçindeki piller bence çalışıyordur.
Ha.
Anneciğim, bunun pilleri iyi, bence bunlar çalışıyordur.
Anne ama pilleri patlamış. Vız diye ses çıkartıyor.
Anne.
Onun pili bitmiş olabilir mi?
Anne açabilir miyim?
Kumandasına bir bakalım.
Onun pili hiç bitmez.
Anne açabilir miyim?
Kumandasına bakalım. Açabilirsin Alya'cığım. Hadi sen aç onu. Oğlum bunu aç. Ona takalım. Alya sen de yumurtanı aç hadi. Bakalım yumurtadan ne çıkacak.
Bu 4 tane değil.
Açamıyorum.
Baksana arabada ses çıkıyor.
Açamıyorum anne.
Evet, açabilirsin. Yardım edeyim mi?
Allah.
Ben açayım kendi.
Ver bana, yardım edeyim.
Açalım.
Anneye sorun arabadaysa
Hemen pillerini değiştiririz. Eymen şu anda tamir yapıyor arkadaşlar. Eymen bu işleri çok iyi yapıyor. Babasından öğrendi.
ben bu ustalığı zaten öğrendim.
Evet. Eymen büyüyünce tamirci olmak istiyor bazen. Alya yumurtasını açtı. Alya, aç bakalım annem.
Ben de topu çıktı. Ben de bu.
Topi top mu çıktı? Aa, Alya'ya da çıktı ondan. Yaşasın.
Anne hiçbir yeri patlak değil. Sorun bunda değil.
Tamam. Alya, lollipop mu çıktı? Bakayım mı? Bir tane de maske çıktı. Aa, bir tane magnet çıktı.
Hemen bulacağım bir tane.
Hemen onu maskesini yapayım.
Aa. Ali koş buzdolabına yapıştır.
Ben çıkarım.
Biz maskemizi yaptık. Alya'nın maskesini taktık. Alya, bir bakabilir miyim maskene?
Allah.
Çok güzelmiş. Eymen hala tamir yapma peşinde. Yapabilecek mi bakalım? Yardım etmemi ister misin Eymen?
Bana da aynısı.
Anne arkadaş.
Alya topi topunu açmış emiyor. Eymen dövme mi çıktı Eymen'e? Bakabilir miyim? Aa, Eymen'in dövmesi var. Eymen arabanı dener misin? Bakalım pilleri taktık çalışacak mı? Arabamıza da pillerimizi taktık.
Anne bana da aynısı.
Sana da dövme mi yapalım?
Hı hı.
Bakalım dövmemize. Oo, Eymen'in arabası intihar etti. <laughs> Sür bakalım burada. Hop dedik. Dur. Çalışıyor mu artık? Harika. Eymen'in arabası çalışıyor. Ama dikkat et, yoksa uzaktan kumandalı araban bozulur oğlum, tamam mı? Arkadaşlar görüşürüz. Biz birazcık uzaktan kumandalı arabamızla oyun oynayacağız. Alya.
Anne ya.
Yumurta işte.
Alya görüşürüz tatlım.
Bu araba söndürülemiyor.
Görüşürüz. Seni seviyorum.
Anne ya.